Yelkenler biçilecek, yelkenler dikilecek. Dağlardan çektirilen kalyonlar çekilecek. Kerpetenlerle surun dişleri sökülecek. Yürü, hala ne diye oyunda oynaştasın? Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.
Sen de geçebilirsin yardan, anadan, serden. Senin de destanını okuyalım ezberden. Haberin yok gibidir taşıdığın derden. El desensin, dil desen, gönüldesin, baştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.
Yüzüne çarpmak gerek zamanenin pendini. Göster, kapalı aslan nasıl yıkar bendini. Küçük görme, hor görme delikanlım kendini. Şu kırık abideyi yükseltecek taştasın. Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.
Bu kitaplar Fatih'tir, Selim'dir, Süleyman'dır. Şu mihrap Sinonit'tir, şu minare Sinan'dır. Haydi artık uyuyan destanını uyandır. Bilmem neden gündelik işlerle telaştasın. Kız, Fa- Fatih'in İstanbul'u fethettiği yaştasın.